Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere yepyeni bebek battaniye takımlarımı göstereceğim. Hepsi birbirinden güzel. Mavisi, yeşili, beyazı, yıldızlısı, pembesi. Gördüğünüz gibi burada düz beyazlar, sarılar hep istemiştiniz. Şimdi size elimde olan renklerin hepsini açıp göstereceğim. İstediğinizi dünyanın her yerine sipariş oluşturabiliriz. Diğer renklerimi, çeşitlerimi sizlere açacağım. Öncelikle burada ağır da bir modelim var. Onu da ilk bunu size göstererek başlayayım. Gördüğünüz gibi şu an Instagram'da da aynı anda canlı yayındayım. Hepiniz hoş geldiniz. Tekrar sizlere bugün bu ağır takımla başlayacağım sizlere ürünlerimi tanıtmaya. Gördüğünüz gibi mavisi, yeşili, sarısı, beyazı, pembesi, o kadar güzel çeşitli renklerim var ki hepsini size tek tek göstereceğim, paylaşacağım. Lütfen yorumlarda bana destek olun. Ne istediğinizi sorun, hangi rengi açmamı isterseniz onu açacağım. Bakın renkleri size gösteriyorum. Şimdi hepsini burada tek tek, o kadar güzel pembeler, sarılar var ki İlk bunu açacağım ama ben bunu açarken sizden ricam hem yayınımı beğenin, hem yorum yapın, hem de istediğiniz rengi yazın ki ben size kolaylıkla yardımcı olabileyim. Bakın bu ip kırma bir model, gerçekten ağır işleme bir model. Battaniye takımlarımız, şöyle numaramı da koyayım. Hırsızlık yapanlar için belki bir önlem olur. Gördüğünüz gibi çok şık, gerçekten ağır işçilikle yapılmış. Bakın İnanılmaz güzel bir model. Bu battaniye takımı daha çok kızlara uygun, sarı, pembe böyle renklere boğdurmadan yapılmış. Bakın hava kararmak üzere, loş bir ışık var. Öyle olduğu halde ürünlerimin canlı canlı güzelliğini, rengini görebiliyorsunuz. Bakın kollarında da motifleri, kapşonunda. Bu beş parçalık kapşonlu bir model. Bakın bu şekilde arkasına da motifler ekledik. İşçilikten hiç kaçmıyoruz gördüğünüz gibi. Bakın bu şekilde hırkası, şöyle parçalarını ben size gösterip yerleştireyim. Bu yeleği yine arkası da motifli. Gerçekten bu motifleri yapmak o kadar zor, emek isteyen bir iş ki şu an aranızda bunu yapmayı bilenler varsa benim ne demek istediğimi anlıyorlar. Bakın atkısında yine motiflerle süslemişiz. Patikleri motiflerle süslenmiş. Bu beş parçalık bir takımdı. Şu an yorumlara bir bakıyorum, açmamı istediğiniz e, takım hangisi diye.
Bakayım, henüz görmedim. O zaman ben bir tane de size yeşili göstereyim. Bakın burada her renk var. Şöyle size biraz daha açayım. Her renk olduğunu görüyorsunuz. Beyazı mı açsam acaba, yeşili mi? İkisi de burada, koyu kahvesi var. Şu pofuduk sarıyı açayım önce. Çünkü aşırı beğenildi. Hep soruldu. Sizlere önce bunu açayım. Ve burada da merak ettiğiniz düz veya sarısı, hangini merak ediyorsanız lütfen yorumlarda paylaşın. Sizlere açıp göstereyim. Bakın bu, bu da pofuduk papatyalı. Hiç bir yorum vardı ya, konuşmaya gerek yok diyordu. Aynen öyle, konuşmaya gerek olmayan bir işçilik, güzellik. Çok şık, güzel bir battaniyemiz var. Şöyle koyalım. Yine her zamanki gibi bot patiklerimiz, atkımız. Bakın işçilikten kaçmadığımız için atkımızda da yine motiflerimizi kullandık. Yine kapşonlu bir hırka. Bakın şöyle yanda, kollarda hep motiflerimiz devam ediyor. Arkasında rahatsız etmemesi için koymadık. Ama bunlar ipten yaptığımız için tamamı el işçiliği motifler biliyorsunuz. Çok pofuduk, güzel ürünler. Sarı bu şekilde ve yeleğimiz. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Lütfen beğendiğiniz ürünlerin ekran görüntüsünü alıp sipariş verebilirsiniz. Burada biliyorsunuz İstanbul'un ceyizi farkıyla sizlere ürünler hazırlıyorum. Lütfen beğeni butonuna da dokunun. Ee, sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekizden sipariş oluşturabilirsiniz. Yeşili açmamı isteyenler var. Bir de yeşili açayım. Burada koyu kahvesi var. Şuradaki pembe de aşırı beğenilmişti. Tekrar tekrar yaptığımız bir takım. Onu da sizlere göstereyim. İşçiliğin kalitesine lütfen dikkat edin. Bakın her yeri katman katman yapılmış. Hem popcornlu desenler hem üstüne ayrıca motifleri işlenmiş. Çok güzel. Hem kıza hem erkeğe uyacak hoş bir yeşil. Koyu küf yeşili diyebilirim herhalde bu yeşile. Bakın şöyle ışığa doğru kaldırıyorum ki gerçek rengini görün. Gerçekten güzel bir motif. Koyu küf yeşili diyebiliriz. Beyaz üzerine yeşillerle süslenmiş hoş bir hırkamız. Farklı olsun diye koyu yeşile bir yeleğimiz. Bakın ister kıza ister erkeğe bir tane alın. Yıllarca ikinci, üçüncü, dördüncü çocuğunuza kullanın. Artık kısmetinizde ne varsa. Çok şık atkımız.
Ve ayakkabılarımız. Bakın bu da koyu yeşilin modeli. Bu altı parça gördüğünüz gibi. Bazıları beş parça, bazıları altı parça. Modellerimde istediğiniz gibi seçim yapabilirsiniz. YouTube'daki canlı yayınımda hiç yorum yok. Niye yok bilmiyorum. Acaba yayınımda bir problem mi var? Instagram gayet güzel. Burada bir problem mi var? Lütfen bana yazın. YouTube'da bir sıkıntı varsa çözmeye çalışayım onu. Bir de size dümdüz beyaz kalpliği göstereyim. Şu an bunu şöyle birazcık kenara çekeyim. Şuraya da düz beyazımı parçalarını kenara alayım. Önce size battaniyemi göstereyim. Şöyle bakın, dolgu kalpli, kare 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 yapılmış, çok şık, güzel, dümdüz bir battaniye. Bunu yine özellikle hem kız hem erkek kullanması için sürekli istiyorsunuz. Tek tek renk olmasın, hem kızıma hem oğluma kullanabileyim diye istiyorsunuz. Biz de ona göre hazırlıyoruz. Çok tatlış patikleri. Bakın şunlara, nasıl da süslü, güzel sallanan gözleri var. Çocuklar bayılacak buna. Her kim giyecekse. Yine dümdüz üstünde kalp motifi olan atkısı. Bu buradan çıkabiliyor biliyorsunuz. İster çıkartır kullanırsınız, ister o şekilde. Yeleği, arkasında da kalp var. Çok tatlı yeleğimiz. Hırkamız. Bakın yine kalple, kolları da aynı süslenmiştir. Şöyle. Ve de şapkamız. Beğendiğiniz ürünün ekran görüntüsünü almayı lütfen unutmayın. Ve size bol popcornlu çiçekli modelimi göstereyim. Şu anda bunlar da düz beyazını da hazırladık. Bakın burada bir de pembesi var. Ah, bu yıldızlıyı da göstermeden geçemeyeceğim arabalı var. Bakalım sizlerden de hangi yönde istekler gelecek, mesajlarınıza da yine bakıyorum. Yine battaniyesiyle başlayacağım. Bakın bu da çok şık. Her yeri popcorn üzerine ayrıca çiçek yapılmış, sarı beyaz. Çok beğenilen şık bir modelimiz. Aynısının pudrasını da hazırlıyoruz. Şöyle kaldıralım. İstanbul'un ceyizi İstanbul'da tabii ki ama dünyanın her yerine kargomuz vardır. Özellikle Almanya, Fransa sağ olsunlar çok beğeniyorlar ürünlerimizi. Sürekli siparişler hazırlıyorum. Dünyanın her yerine kargo var. Türkiye'de tabii ki her yere kargomuz var. İstediğiniz yerden sipariş oluşturabilirsiniz. Bakın sarının ayakkabıları çok şık.
Şöyle koyalım. Yeleği. Ürünlerimizi bilerek böyle çift renk yapıyoruz. Bak sarı bir yelek, beyaz bir hırka. Böyle çeşit çeşit giydirirsiniz. Çok şık, çok güzel. Bu şekilde. Yine bu da gördüğünüz gibi altı parçalık bir takım. altı parça. Yanlış bereyi gösterdim. Bunun beresi burada. altı parçalık çok şık bir takım. İstediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Mesajlarınıza tekrar bir bakıyorum. Özellikle merak ettiğiniz sarı beyaz. Şu anda fiyat bilgisini canlı canlı paylaştığımda sizlere yanlış anlaşılmalar oluyor. Şu anda yıl sonu indirimi eski fiyatlarla son kez veriyorum. Lütfen bana WhatsApp'tan yazın, fiyatı söyleyeyim. Çünkü bu videoları silmiyorum. Aradan iki ay üç ay geçtiğinde bu fiyatlar size çok farklı görünecek. Aa sen öyle paylaşmışsın, niye şimdi fiyat değiştirdin diyeceksiniz. Biliyorsunuz ekonomi değişiyor. Hiçbir şey olduğu yerde durmuyor. Bu da muhteşem bir gri takımı da aynı anda size göstereyim. Yani maalesef eski fiyatlardan bu ürünleri son kez veriyorum. Bakın yıl sonu indirimi olduğunu bilin. Yılbaşıyla birlikte ipe, çöpe, her şeye zam geldi. İşçiliğe eskiden aldığımız bir kilo peyniri yapmak için şimdi iki hafta, üç hafta çalışmamız gerekiyor. Maalesef aşırı güzel bir takım bu arada. Yıldızlı, grili. Gerçekten böyle gösterirken bile insan kıyamıyor. O kadar güzel bir işçiliği var ki. Şöyle atkımız. Fiyatların yılbaşıyla birlikte bu hafta son olduğunu, değişeceğini bir kere daha söylemek zorundayım. Lütfen şu anda canlı yayında bu nedenle fiyatı söylemiyorum. Çünkü bu fiyat bir haftaya kalmadan eski fiyat olacak. Bakın popcornlu inanılmaz güzel bir hırka. Şuna bakar mısınız? Arkası da böyle popcornlu, yelek de öyleydi bakın. Ya inanılmaz güzel. Şunları gerçekten böyle bakarken, yaparken, hazırlarken bizler de hayran kalıyoruz. Bir de size arabalıyı göstereyim. Bakın az önce açtığım sarının dümdüz beyazı. Bak. Sizden ricam şu anda beni aramayın. Şu an canlı yayındayım. Çekim yapıyorum. O yüzden şu an telefonlarınıza cevap veremem. Arabalı takımda sürekli merak ettiğiniz, görmek istediğiniz bir takımdı. Size arabalı takımımı da söyleyeyim. Gördüğünüz gibi orada griler, maviler, pembeler. Bakın bu şu çiçekliği gördünüz mü? Dümdüz nazar boncuklu.
Her çeşit var. Yorumlara bekliyorum. En çok beğendiğiniz model hangisi? Lütfen bana söyleyin. Biz de ondan daha çok hazırlayalım. Bakın bu da özellikle erkek çocuklar için hazırladığımız arabalı takımımız. Gördüğünüz gibi kenar şeritleri yapılmış. Yine arada popcornlar kullanılmış. Tek tek emek harcanmış. Çok çok şık bir ürün. Buyurun, arabalı takımımız. Bunun parçalarını göstereyim. Bakın böyle şerit şeritte gidilmiş. Gerçekten sanki bir marka gibi inanılmaz güzel bir tasarım. Yani bir tasarım, evde yapılmış bir ürün anca bu kadar güzel olurdu. Bence çok çok muhteşem. Müşterilerimiz de sağ olsunlar çok beğeniyorlar. Bot patiklerimiz ve de bu da altı parçalık bir takım. Bakın şapkamız. Burada istediğiniz ürünleri dünyanın her yerine gönderiyorum. Şuradan bakayım. Sorduğunuz sarı beyaz olan çok güzel. Teşekkür ediyorum. Fiyatları bakın şu anda lütfen bana WhatsApp'tan yazın, fiyatı söyleyeyim. Çünkü şu anda fiyat söylediğimde haftaya fiyatlar değişecek. Ondan sonra müşterilerim arıyor. Biz orada farklı fiyat görmüştük. Mesela yedi yüz lira fiyat görünüyor eski paylaşımlarımda. Şu anda yedi yüz liraya biz bunun ipini alamıyoruz. Yani yedi yüz liraya olması mümkün değil. Ama diyor ki ben videoda öyle gördüm. Yani ben bu videoları silmiyorum ki. Bugün paylaşıyorum. Fiyatlar bir haftaya kalmaz değişiyor. Ama benim videolarım inşallah yıllarca orada kalacak. Dolayısıyla fiyat bilgisini sizden ricam WhatsApp üzerinden vereyim. Eğer Instagram'dan bana yazıyorsanız D M'den yazabilirsiniz. Çünkü WhatsApp'ım o kadar yoğun ki teşekkür ediyorum. Ee, dönemiyorum çoğu zaman. Bugün sabahtan beri henüz dönemediğim birçok mesaj var. Birçok arama var. Aramalara hiç dönemiyorum. Mümkünse mesaj atmanızı rica ederim. Bakın bu da nazar boncuklu. Gene içi beş ya da altı parçadan oluşan çok şık bir takım. Bir tane gri'nin burada yıldızlısı var. Şöyle bir mor takımımız var. Her renk isteniyor. Yani burada siz hangi rengi beğendiniz? Sizden ricam bizi yönlendirin. Burada size birçok takım açtım. Sarısını açtım, grisini açtım. Bakın yeşilini açtım. Burada tel kırma olan, ip kırma olan çok hoş bir modelini açtım. Siz hangisini beğendiniz? kırk iki kişi yayınımı seyrediyor. Sadece iki kişi beğenmiş ya. Yayınımı beğenmediniz mi? Lütfen dokunun şu beğeni butonlarına.
Numarani alabilir miyiz? Numaramı, he numaramı. Esma Hanım, tabii ki her zaman söylüyorum. Bana WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Ben Melek, İstanbul'un ceyizi farkıyla numaram sıfır beş yüz bir üç yüz elli dokuz yirmi dokuz seksen sekiz. Kartımı her zaman kullanıyorum bana kolaylıkla ulaşabilin diye. Evet, beş kişi beğendi. Teşekkür ediyorum. kırk kişi seyrederken beş kişi beğenmesin. Lütfen dokunun, destek olun bana. Yorumlarınızı iletin. Yani özellikle takımları sormak istiyorum ben. En çok hangisini beğendiniz? Böyle figürlü takımları, arabalı, kuşlu, çiçekli mi beğeniyorsunuz? Düzleri mi? Çiçeklileri mi? Yoksa burada altta gösterdiğim kalpli dümdüz beyaz vardı. Sizce güzel olan o mu? Şurada kenardan gösterdiğim. Lütfen bana en çok beğendiğinizi yazın. Bundan sonra sizlerin istediklerine, sizin yönlendirmenize daha fazla dikkat ediyoruz. Burada görmek istediğiniz başka bakın. Her renk her çeşit var. Bazen diyorlar ki sipariş alıyor musunuz? Bunların yapımı çok uzun sürdüğü için önce yapıyoruz. Ardından satışa sunuyoruz ki siz onu beğendiğinizde ben direkt yarın kargoya verebileyim. Şimdi yayını kapattıktan sonra bu ürünlerin siparişini hazırlayacağım. Sadece canlı yayında değil, WhatsApp'ta dediğim gibi sabahtan beri bakamıyorum. Biriken mesajlarım var, aramalar var. Aramalara zaten dönemiyorum, kusura bakmayın. Teşekkür ederim Neşe Hanım. Hayırlısı olsun, bir avazda kurtulsun inşallah gelininiz, kızınız. Neşe Hanım hangi şehirdesiniz? Karadenizli misiniz yoksa? Karadeniz yazıyor. Bakın böyle dümdüz, sade, nazar boncuklu bir takım. Bu da çok beğenilen ürünlerimizin başında geliyor. Bir de koyu kahvesi var. Özellikle erkek çocuklar için hazırladığımız koyu kahveyi de şuradan size göstereyim. Bakın bunda çiçek vesaire yok. Dümdüz popcorn olarak hazırladık. Kare kare. Onu da açarım. He, çok güzel. Karadeniz'de. Ya maşallah Türkiye'nin her yerinden müşterim çok fazla. Bundan sonra ülkenin neresini gezsem gidecek bir yakınım, tanıdığım, akrabam oldu. Sağ olsunlar beni davet ediyorlar. Hatta yurt dışı müşterilerim beni davet ediyor. Gittim de, daha önce gittim de çok güzel oldu. Ve şimdi Almanya'da, Danimarka'da müşterilerim var. Yine onlar da beni çağırıyorlar sağ olsunlar. Tabii uçak bileti biraz problem ama niye olmasın? Davet ediyorlar. Çok güzel ağırlıyorlar. Sipariş ettikleri ürünleri de ben giderken götürüyorum onlara. Çok güzel oluyor. Benim için de çok güzel oluyor. Bu sayede dünyayı gördüm. Dışarıda ne varmış inceledim. Bu iş sayesinde yurt dışına çıkma fırsatı buldum. Sağ olsun beni davet edenler de.
Amin Neşe Hanım. Allah kurtarsın. En kısa zamanda evladınız kucağınıza sağlıkla gelsin inşallah. Ben de onların daveti sayesinde yer görüyorum. Bugüne kadar hiçbir yeri gezemedik, göremedik. Ama sağ olsun daha önce Almanya'ya gittim. Müşterim beni ağırladı, misafir etti. Ben giderken onun siparişlerini yanımda götürdüm. Gerçekten çok güzeldi. Sağ olsunlar. Ee, daha başka Türkiye'den de dışarıdan da davet edenler oluyor. Artık böyle yayınlarda bazen beni canlı canlı arıyorlar, görüşüyoruz. İnsanlarla tanıştık. Akraba gibi olduk. Ben de birçok müşterimi yakından tanıyorum artık. Onların davetlerini kırmak istemiyorum. Çünkü benim için de bir fırsat oluyor açıkçası. Bir yurt dışına ben bir davet olmasa başka türlü hiç gidemem. Daha önce gittim, Almanya'ya gittim, Fransa'ya gittim. Danimarka'dan davet aldım. İnşallah oralara da giderim. Türkiye'deki müşterilerim de sağ olsun davet ediyor. Düğünlerine davet ediyorlar. İnşallah Neşe Hanım bekleriz. Birçok müşterimin düğününe katılma fırsatı elde ediyorum. Tabii ki davet geldiğinde imkanım da olursa hepinizin düğününe, nişanına katılmak güzel oluyor. Hazırladığım çeyizlik ürünleri de orada görüyorum. Bu şekilde gördüğünüz gibi başka merak ettiğiniz bir şey varsa hazırlayabilirim. Çeyizlik ürünlerde biliyorsunuz bohçalar hazırlıyoruz. Bohça için elimizde her şey var. Ee, el işi dantel bohçadan bohça süsüne kadar seccade takımlar, mevlüt örtüleri, her şey her şey var. Teşekkür ederim Neşe Hanım. Artık her yerde bir akrabam var. Evet, battaniyelerimiz gerçekten çok güzel, büyük. Her biri ayrı bir işçilikle yapılmış, her zevke uygun, çok güzel ürünler. Hepinizi beklerim. Hepiniz lütfen sadece bu fiyatları kaçırmayın. Bu haftanın fiyatlarını haftaya bulmanız zorlaşabilir. Sonra demedi demeyin. Başka zamanda fiyatı Dilek Hanım şu anda yazmıyorum çünkü haftaya değişecek fiyatlar. Ben şu anda size fiyat versem haftaya değişeceği için daha sonradan bunu seyreden müşterilerim eski fiyatları duyuyor. Sonra biraz anlatmam zor oluyor. O eski fiyatta zam geldi, ben size söylemiştim falan diye. O yüzden şu anda size fiyat vermeyeyim.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hepinizi bekleriz. Başka bir canlı yayında size doğum bohçası hazırlayacağım. Doğum bohçasında sürekli soruyorsunuz neler konur, neler olur diye. Doğum bohçasında özellikle bir çocuk battaniye takımı tabii ki beş ya da altı parça zevkinize göre seçtiğiniz çocuk battaniye takımı. Çocuk için lifler hazırlıyoruz. Böyle arabayı sevene arabalı, genelde abi kardeşe göre de hazırlıyoruz. Çocuklar kıskanmasın diye onlara da hediyelikler hazırlıyoruz. Çok güzel çocuk liflerimiz var. Ee, anne için yelek, şal, patik. Tabii ki tabii ki bekleriz. Ondan sonra anneye yeni bir nevresim, çocuk için de eğer istiyorsanız yeni Özdilek'in temiz bir nevresimini, bornozunu imkanı olanlar doğum bohçasına ekliyor. Bohça süsüne varana kadar da hazırlıyoruz. İşte doğum bohçası da böyle oluyor. Daha önce çok güzel, büyük, küçük her türlü bohçalar hazırladık. Onları sayfamdan seyredebilirsiniz. Beğeni, yorum yapabilirsiniz. Hepinizi bekliyorum. Başka bir canlı yayında görüşmek üzere. Beni yalnız bırakmadığınız için sağ olun. Hoşça kalın.